Merhaba arkadaşlar. Kök içinde 27 üzerinde 3x eksi 1 eşittir küp kök içerisinde 3 üzeri 8 artı x eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır demiş bize. Buradaki 27'yi 3'ün cinsinden 3'ün küpü olarak yazalım ve buradaki 3x eksi 1'i de tekrardan yazalım. Bu ifade karekökün içerisindeymiş ve küp kök 3 üzeri 8 artı x'e eşitmiş. Buradaki 3'ü içeriye dağıtıyorum. 3 üzeri 3 ile 3x'i çarptım 9x, 3 ile eksi 1'i çarptım eksi 3 eşittir. Küp kök 3 üzeri 8 artı x'e eşitmiş. Arkadaşlar burada hiçbir sayı görünmüyorsa bu kareköktür. Burası 2'dir. Ve ayrıca buradaki ifadeyi buradaki ifadenin paydasına yazarak kökten kurtulabiliriz. Aynı şekilde burada da o işlemi yapabiliriz. Buraya paydaya geldik ve bunları göndermiş olduk. Şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Dolayısıyla 3 üzeri 9x eksi 3 bölü 2 eşittir 3 üzeri 8 artı x bölü 3 eşit oldu. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. 9x eksi 3 bölü 2 eşittir 8 artı x bölü 3'e içler dışlar yapalım. 27x eksi 9 eşittir 16 artı 2x oldu. 2x'i buraya 9'u buraya gönderdik. 25x eşittir 25 geldi. Buradan her iki tarafı 25'e bölerek x'i 1 olarak buluruz.